Oyunumuz başlıyor. Nokta. Doğru parçası. Doğru. Yananlar çıksın. Hafize. Işın. Işın dedim. Nokta. Doğru parçası. Doğru. Doğru. Yananlar çıksın. Doğru. Işın. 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 Nokta. Nokta. Doğru parçası. Yandık ama doğru parçası dedim. Işın. Doğukan çıkar mısın oğlum? Işın. Doğru. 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 Doğru parçası. Işın. Nokta. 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 Işın. Doğru. Doğru parçası. Doğru parçası. Evet, yananlar çıksın. Doğru parçası. Doğru parçası. Doğru. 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 Işın. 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 Nokta. Nokta. Doğru parçası. Işın. Işın. Doğru. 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 Nisa çık. Doğru. Işın. Işın. Nokta. Nokta. Işın. Doğru parçası. Doğru. Kaç kişi kaldık? Dört kişi. Doğru. Işın. Işın. Nokta. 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 Doğru parçası. Işın. Işın. Doğru. Doğru parçası. Doğru parçası. Doğru parçası. <laughs> Aferin. Işın. Işın. Nokta. Nokta. Doğru parçası. Ensar geç yerine. Doğru parçası. Nokta. Nokta. Doğru parçası. Doğru. Doğru. Işın. Doğru. Yananlar çıksın. Tamam.